Değerli yolcularımız, Kaptan Pilotunuz konuşuyor. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Craftrise'dayım. Bugün arkadaşlar sizlere güzel bir haber vermek istiyorum. Craftrise'da gördüğünüz gibi YouTuber tagı aldım. Aslında bilen arkadaşlarımız var. Daha önceden görmüş olan arkadaşlarımız var. Çünkü ben size 1 Temmuz'da, yani doğum günümde bir söz verdim arkadaşlar. Dedim ki oyunumu geliştireceğim, Craftrise'a alışacağım dedim. Ve bayağı oyunu oynadım. Beni gören arkadaşlar oldu. Görmeyenler için bu videoyu ve bu haberi sizlere vermek istiyorum. Ek olarak da 2 adet artı, şöyle mikrofonumu ufak bir oynattım. Artı bir haberim var. Umarım rahatsız olmamışsınızdır veyahut da umarım mikrofon kafayı yememiştir. Artı 2 adet haberim var. Arkadaşlar birincisi Lonca, şöyle görebilirsiniz. Lonca dediğim zaman 148 kişi var şu anda. Bu videonun altından linkini bırakacağım. Gelebilirsiniz. Pelerinimiz şu şekilde, kuru kafa var pelerinimizde. Bunu değiştirebiliriz. Güzel güzel şeyler koyabiliriz. Tabii sizlerin istekleri doğrultusunda sizler ne isterseniz bizler de onu yapıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz bu yani yıllardır demek isterdim ama maalesef yani bir yıldır falan buralardayız. Ya, o kadar da olmadık, pişmedik diye düşünüyorum. Şimdi oltam var mı? Yok. Bayağı oyunumu geliştirdiğimi düşünüyorum ek olarak. Zaten biraz sonra görürsünüz. Umarım bunu sergileyebilir ve gösterebilirim. Onun dışında 2 gün sonra, yani bu videodan sonra gelecek olan videoda bir soru cevap yapmayı düşünüyorum. Aklınızda olan her soruyu sorabilirsiniz. Hepsini neredeyse cevaplamaya çalışacağız. Ama zor sorular istiyoruz arkadaşlar. Çünkü öyle basit basit sorular istemiyoruz. Basit basit olsun istemiyoruz. Biraz biraz eğlenceli olsun istiyoruz. Ben disguise değil miyim? Disguise mi abi ben? Tamam. O takım olalım dedi galiba. Bu arada normalde disguise olmam arkadaşlar. Hani normal oyun oynarken. Ama videodayken vesaire disguise oluyorum. Çünkü arkadaşlar çok fazla fotoğraf isteyen oluyor. Bir şeyler oluyor. Sıkıntılar oluyor. Sıkıntılar olunca ne oluyor? Ne yapıyorsun? <laughs> Sıkıntılar olunca ne oluyor arkadaşlar? Bu sefer de video uzuyor ve video ne oluyor? Sıkıcı oluyor. Onun dışında başka herhangi bir durum yok anlatacağım. Sanırım galiba. Öyle. Diğer sunucuya devam yapıyoruz. <laughs> Zaten bilen vardır. Konuyla ilgili kimsenin bilgisi yok. Tekrardan bunu hatırlatayım. Onun dışında Craftrise'da neler yapabilirim, neler yapamam. Bunları bana söylerseniz mutlu olurum. Beni yeni tanıyan arkadaşlar için sanırım söyleyebileceğim en büyük şeylerden bir tanesi Discord özel mesajlarımın. Şuraya bir ikili yol yapayım hemen. Şöyle pat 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 çatar patara çatar patara. Aynen, çok iyi. Evet. Şimdi şunları bir editleyelim. Tamam ya, gerek yokmuş. Hop. Merhaba. Merhaba. Oh. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Böyle. Artık biraz <laughs> terbiyesiz oynuyorum oyunu. Neyse. Discord özel mesajlarım açık. Her yazı yazanın, her YouTube videomda yorum atanın yorumunu, yazısını okuyorum ve cevaplıyorum. Belki YouTube'daki yorumları cevaplamıyorum belki ama en azından okuyorum arkadaşlar. Yani bilgisini vereyim. Her yazınız. Zaten hepsinde de kalp atıyorum. Abi kalp işte organ mafyası değilim ama bir kalbini alırım diyenler falan var. Gerçekten çok güzel mesajlar geliyor. Görüyorum, okuyorum, tek tek inceliyorum. Size bir söz vermiştim oyunumu geliştireceğime dair. Gördüğünüz gibi bayağı yol yapımından tut, cartına kadar, curtuna kadar bayağı geliştirdiğimi düşünüyorum. Yani Craftrise'a alıştım.
Hatta sana olta troll yapalım. Seni atalım kankam aşağıya. Görüşürüz. Bak işte diyor. Bakıyor. Ya, biliyorum kanka, biliyorum. Ben de biliyorum ama işte videodayız. Video olunca böyle oluyor. Butterfly yapıyorum. Hileyle hurdayla hiçbir zaman işim olmadı. Umarım olmaz. Yarın bir gün bu tarz durumlara ihtiyaç duymam umarım. Senin oltanı almak isterdim ama kanka seni de atacağım. Benim setim kötü ya. Abi çok kötü. Gerçekten. Yani bak ayıp diyor. Bana demiyormuş, özür dilerim. Ya gerçekten çok kötü bir durum. Bu. Kaçarım. Haydi bakalım. Evet, bloğum bitti. Yumurta atalım arkaya. Şimdi bir anda döneceğim. Şurada döneceğim abi. Şurada döneceğim. Hatta şuradan döneceğim. Haydi, haydi bakalım. Çok güzel kurtuldu ama diğer arkadaşa gitti bu sefer de. Şuradaki sandığı hemen bir açalım. Hemen bunun içinden tık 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 kıyafetlerimizi giyelim. Bu arada loncamıza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Vallahi ücretsiz. Vallahi para mara istemiyoruz. Vallahi bir kuruş para istemiyorum arkadaşlar hiçbirinizden. Lütfen loncamıza gelin. <laughs> Ne olur gelin. Lütfen gelin. Ne olur. Yalvarırım. Gelin. Dermişim. Bu abarttım. Bayağı abarttım. Bu arada oyunculuğa girdim. Evet, buradan bu videodan sonra film tekliflerini de kabul edebilirim. Belki düşünürüm. Ya şimdi son oyuncu da olsak yazacağım kankacığım merhaba diyeceğim de öyle hemen oyunu almaya çalışacağım bedavadan YouTuber şeyimi kullanarak. Ama burada abi adam bakar mısın şuraya? Kılıcı da var. Kılıcı olmasa PvP atacağım adamla ama. Gel kanka. Haydi. İstediğim olsun. Düşündüğüm olsun. Olmayacak, burada blok var. Gel şuradan gelsin de atayım onu aşağıya. Gel. Gel, bu da olur. Burası da olur. Burası da olur. Hayır ben değil. Sen düşeceksin. Hayır. Kaçıyorum. İstediğim olmadı. Gidiyorum bu diyarlardan. Yok abi, ben bu adamı... O an oltam da kırıldı. Evet. Bayağı ben oyunu uzattım bu sefer. Evet, şöyle hemen hızlıca geçelim. <clears throat> Onun dışında ne anlatabilirim size? Sorun, anlatayım. <laughs> Yani yorumlarda yazın, bir sonraki videoda anlatayım. Ne tarz şeyler yapayım? Ha, mesela size sorayım arkadaşlar. İşte böyle F5 challenge'dır, işte ne bileyim bir sandık bir item challenge'dır gibi challenge'lar yapalım mı sizce? Bunları yorumlarda cevap olarak belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü bunlar önemli şeyler, yani içeriklerimize yön vereceğiz. Biliyorsunuz ben siz ne yazarsanız, siz ne isterseniz. Aa, vuramıyorum. Oyunum bozuldu. Niye vuramadım adama? Evet, kol bozuk arkadaşlar. Hile, vuramama hilesi açmış. Kılıcınız bozuluyor bir anda. Neyse. Yani o tarz challenge'lar, o tarz şeyler yapalım mı? Mesela işte F5 challenge. Bir item, bir sandık, bir item. Bir kill, bir item. Bir kill, bir zırh. İşte adamın üstündeki zırhı giy challenge. Cart challenge. İşte pırt yaptım altıma kaçırmama challenge gibi bir sürü challenge var biliyorsunuz. Bunlardan yapalım mı arkadaşlar? İster misiniz? Bunlar...
Bunları yorumlarda bekliyorum. Onun dışında Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Çünkü bütün duyuruları oradan yapıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Öyle yani, hayat güzel. Vay iki vayla. Gelmeyi unutmayın. Başka bir şey demiyorum. Başka bir şey anlatmıyorum. Kanala ilk defa gelenler tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar şeyi gördüm bir de. Ha. Hani demiş ki adam, abi şunu nasıl yaptın? Abi bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Billahi bilmiyorum. Nasıl oluyor bilmiyorum. Ben otomatik. Niye vurmuyor abi bu? Bozuldu. Var mı bilen arkadaşlar? Aha, ne yapıyorsun kanka? Ben arkandayım. Sen burada set giyiyorsun. Bu ne rahatlık. Bu ne rahatlık ya. Bu nedir ya? Hala item topluyor adama bak. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Teğet geçtim abi adamı. Jet gibi üstünden geçtim adamın. Adam diyor ki bunu kendine yapan bana ne yapmaz diyor. Neyse. Şöyle pat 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 toplayalım. Yani burada ne yapalım, ne edelim arkadaşlar? Önerilerinizi bekliyoruz. Ek olarak Discord'da kanal eleştiri, video öneri vesaire vesaire gibi bir sürü... Oğlum açılsana. Bir sürü odamız var. Bunları kullanın arkadaşlar. Size bir sürü imkan sağlıyoruz. Lütfen bunları kullanın. Kanalımızı tutalım beraber el ele arkadaşlar. El ele, kol kola, omuz omuza büyütelim gitsin. Hadi bakalım. Seni aşağı atabilir miyim? Böyle random fırlattım ama evet bayağı güzel gitti. Bayağı öldü adam. Şu an aşağı doğru gidiyor. Hala gidiyor. Şunları hemen giyelim. 22 tane okum var. Buranın da böyle bir değişik bir özelliği var. Yani bana göre değişik tabii, size göre alışık. Siz alışık olabilirsiniz ama bana göre değişik. Yani 22 tane ok. O son oyuncu. Oo, son oyuncuda görsem 22 tane ok. Hatta daha fazla ok. 32 oldu. Hoppala merhaba. Kankacığım ben biraz bir oraya doğru geleyim. Normal PvP atacağım. Vallahi bak. Bu adam beni dövdü. Seti de var galiba. Set farkı mı? Hemen bahaneler aranıyor. Bahane aranıyor. Alo. Alo. Bahaneyle mi görüşüyorum? Elmamız var mı? Yok abi. Şunu alalım. Şunu atayım da speed hilesi olsun bende. Şöyle eğileyim. Şöyle saklanayım. Ok atayım. Buradan adamı aşağı atabilir miyim? Aa, atıyordum. Abi ben buradan ok atarım. Bütün gün ok atarım abi. Evet, ağaç yok abi. Kesinlikle şurada ağaç yok. Attığım oka bak. Aha yine vurdum. Aha burada biri var. Seni de vurayım. Canlar azalsın abi. Canlar azalsın. Benim canım az çünkü. Hayır ok atma. Bak ya. Hayır niye ok atma diyorum ki, ben atıyorum yani. Değil mi? Adam niye atmasın? Biri var burada. Nerede? Şurada. Şunu duydum abi. Şu adamı duydum. Yemek var mı? Merhaba. Oh vuruyor. Oğlum açız aç. Dur bir dur. Mama ver bana mama. Var mı mama? Yok abi, mama yok. Var mı mama? Yok. Neyse sana gideyim de belki diğer parta falan geçeriz ya. Diğer oyuna falan geçeriz kankam.
Hehehe. Aha ölmedi. Hehehehe. Olta troll, olta, olta. Güzel taktik ya. Ben çok beğendim. Bunu kullanmıyorlar herhalde Craftrise'a. Son oyuncuda yapıyorlardı bir ara ama. Hayır, atamazsın beni. Haydi bakalım. İlk sen öl, sen öl, sen öl, sen öl. Bir şey var böyle yapıyorlar. Altuğ Neşet Kalkan. Hoş geldin. Bak yine kapatmayı unutmuşum. Bir şey yapıyorlar, adam böyle havada vıt diye donuyor. Nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Bir şey yapıyor. Eskiden alt tuşuna mı ne basınca oluyordu o ama artık olmuyor. Bakayım oluyor mu? Vallahi olmuyor. Yani nasıl yapıyorlar artık bilmiyorum. Oh, bayağı set çıktı ya. Hayırlı uğurlu olsun abi. Hemen şunu alalım. Dahtamızı. Ve yolumuzu başlayalım yapmaya. Evet, düşüyordum bu arada. Çaktım. Serçe parmağımı kaldıramadım bir an. Kitlendi. Vücudum kitlendi. Evet, blok da koyamadım. Oh, 3 tane iskeletim var. Şunları böyle aslında buraya değil de başka yere koyacaktım ya. Bakayım biri var mı? Garneta'nın kim ne kadar güzel ya. Ki kapın arkadaşlar. Bu nickin sahibi bana ulaşsın. Garneta, şaka yapıyorum. Şimdi Discord'dan yazı yazacaklar. Abi ben Garneta'yım. Abi ben Garneta'yım. Ya yemezler bunu. Bırak beni. Oo, niye o kadar vurdum ben ona? 3 canı gitti. Normalde o kadar vurmamam lazım benim o adama. Ama ben... Arkadaşlar ben bu dünyadan değilim. Ben buradan değilim. Beni bırakın. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya. O elindekini bırak. Elindekini. Terbiyesiz. Bak ya yanıyorum ya. <laughs> Çığlık atıyorum bir de ölünce. Hadi bu da son el olsun. Böyle eğlenceli duyuru muyuru bir şeyler olsun istedim. Beni tanıyın istedim. Benle daha da samimi olun istedim bu video vesilesiyle. Öyle yani ya, konu yok, bir şey yok. Öyle çekiyoruz işte. Yapıyoruz bir şeyler. Evet yine kılıcım yok diyecektim ama varmış. Özür dilerim craftrise. Buradan da Mehmet'e, Raufa'ya selamlar. Bayağı benimle kendisi ilgilendi, misafir etti. Bayağı beni dövdü oyunda, öğretti oyunu bana. Döve döve öğretti. Tabii kendisinin haberi yok belki ama ben Mehmet buradan sana açıklıyorum. Seninle PvP atarken attığımız PvP'den dersler çıkardım Mehmet. Ya sen bunun belki farkında değilsin ama ben senin sayende PvP'mi geliştirdim. Öpücüklerimle Kaptan Pilot. Sevgilerimle pardon, öpücük olmaz. Bak ya, bak ya. Ya hırr, hırr, lav konulur mu hırr? Lav koyan hırr eziktir ezik hırr. Lav konulur mu lan hırr? Gel buraya şimdi. Gel buraya şimdi. Gel buraya şimdi. Oğlum yine mi arkamda biri var? Salın beni be.
Bir salın beni. Hırr, bırak beni. Bak çok sinirlendim. Sinir küpü oldum. Hırr. Bak hırlamaya başladım bir anda. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hadi git kardeşim. Hadi kardeşim. Görüşürüz. Görüşürüz. Oyunda başka kimse yok sanki. Şuraya bak ya. <clears throat> Şimdi diyeceksiniz abi sesine ne oldu bir anda? Arkadaşlar şimdi ses değişkenlik gösteren bir şeydir. Şöyle betimleyebilir ve sizlere şöyle anlatabilirim arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş sesimi kısmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi normal ve sakin konuştuğumda ses butona düşüyor. Ama ben videolarda sizler horlaya horlaya uyumayın diye arkadaşlar ben biraz çığlık atıyorum, biraz yırtınıyorum. Şimdi kardeşim sen beni çok sıktın şu an. Yani sen benim... Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için <laughs> çok teşekkür ederim. Oy, oy, evet diyordum bir an. Evet, evet arkadaşlar. Neyse. Bugün de ikinci craftrise Skywars'ımızın sonuna gelelim. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Esen kalın, hoşça kalın demeden önce arkadaşlar klanımıza gelmeyi, Discord'dan bana ulaşabilirsiniz. Bunu söylemiştim. Zaten Discord adresimize de gelmeyi unutmayın. Abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Esen kalın. Hoşça kalın. Bay bay.